Merhaba, bugünkü videomuzda Blogger ile nasıl bir sitesi açabileceğinizi anlatacağım. İlk adım olarak blogger.com'a giriş yapıyoruz. Eğer daha önce bir hesabınız yoksa yeni bir hesap oluşturmanız gerekecektir. Hesabınızı oluşturduktan sonra blog oluştur düğmesine tıklıyoruz ve istediğimiz bir ismi blogumuza veriyoruz. Ardından bir alan adı seçiyoruz ve sitemizi açıyoruz. Sitemizi görüntülemek için blogu görüntüle düğmesine basıyoruz ve sitemizi kontrol ediyoruz. Şimdi daha hoş bir tema kullanmak istiyoruz. Bu yüzden arama motoruna blogger ücretsiz temalar yazıyoruz ve siteye giriyoruz. Buradan istediğinizi seçin. Dosyasını indirin. Beğendiğimiz bir temayı indiriyoruz ve dosyasını bilgisayarımıza kaydediyoruz. Son adımda dosyasını Blogger sitemize aktarıyoruz ve yeni temasıyla sitemizi güncelliyoruz. Artık sitemiz daha hoş bir görünüme sahip. Bu kadar basit. Merhaba, bugünkü videomuzda Blogger ile nasıl bir sitesi açabileceğinizi anlattım. Şimdi sıradaki videoda sitemize nasıl yazı yazacağımızı ve temayı nasıl düzenleyeceğimizi öğreneceğiz. Siz de sitenize kişisel bir dokunuş katmak için hazır olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.